Evet Zeynep Hanım merhabalar, hoş geldiniz. İyi akşamlar diyelim.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi akşamlar.
Güzel bir etkinlikteyiz, neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok heyecanlıyım. İnanılmaz sevdiğim bir marka. Hep böyle yurt dışından hani gidip aldığımız, keşke buralara da gelse dediğimiz. O yüzden bakalım içeriği böyle keşfetmek için hevesliyim şu an.
Markayla aranız nasıl? Markalarla daha doğrusu aranız nasıl?
Marka, işimiz markalarla. <laughs> O yüzden aramız iyi. Sephora'yla daha da iyi yani.
Çok severseniz replika üründe kullanır mısınız?
Yok, ben kullanmam.
Hiç.
Çünkü yani replika kullanacağına daha uygun fiyatlı mutlaka bir muadil var.
Peki efendim en çok neye para harcarsınız makyaj ürünlerinde?
Makyaj ürünlerinde.
Hmm.
Ben galiba biraz böyle ışıltılı ürünlere.
Eyvah.
İşte bilmiyorum, biliyor musunuz siz beyler olarak bu alanları ama.
Eyvah. Eyeliner mı diyorlardı? Ne diyorlardı?
<laughs> Yok, o değil.
O değil mi?
<laughs> Yok yok.
Hanımdan öğrenmiştim.
Böyle ışıltılı sürülüyor ya, highlighter, aydınlatıcı diye geçiyor.
<laughs> Highlighter. Onu da öğrenmiş olduk efendim.
Aynen öyle.
Bunun dışında siz neler yapıyorsunuz?
<laughs>
Öncelikle tebrik edelim. Geçtiğimiz günlerde bir evlenme teklifi aldınız.
Ay çok teşekkür ederim. Evet.
Nasıl geçti? Duygularınız neler? Biraz bahsederseniz.
Valla çok uzun yıllardır süren bir birliktelik. O yüzden beklediğimiz bir şeydi ama çok şok oldum. Hiç o gün beklemiyordum en azından. Ama mutluyum. Güzel bir sürece girdik bakalım.
Hemen kabul ettiniz mi?
Hemen kabul ettim.
Değil mi?
7,5 yıldır birlikteyiz ama. <laughs>
Aslında evet, onu diyecektim. Uzun bir süre hiç o esnalarda kriz çıkmadı mı?
Evet. Hemen etmem lazım. <laughs>
O zamanlarda hiç aranızda hani genellikle kızlar, kadınlar tarafından bir kriz çıkartılır ya hani ne zaman evleneceğiz gibi. Sizde o tarz şeyler oldu mu?
Bence olmadı bizde. Çünkü bu zamanda olması gerekiyordu bunun.
Tam olacakmış.
<laughs> Tam olması gereken zamandı. Biraz gecikse olabilirdi dediğiniz gibi.
Peki.
Düğünü nerede yaparız? Var mı aklınızda bir yer?
Bakın daha 4 gün falan <laughs> 4 gün falan oldu daha.
Şu yüzüğü de bir görelim, çok merak ediyoruz ya.
Hiçbir fikrim yok. En güzel şekilde olsun inşallah.
Ben size bir tüyo vereyim mi? En büyük kriz balayında çıkar. Balayına karar verdiniz mi?
Allah Allah. O bittik o zaman. Biz daha hiçbir şeye karar vermedik. <laughs> Bittik o zaman.
Çok net bir soru soracağım. İsterseniz cevap vermeyebilirsiniz. Hemen anne olmayı düşünüyor musunuz?
Yok, cevap verebileceğim bir şey. Benim yeğenim var, 2 yaşında. Ablamın oğlu. Çok net bir şekilde bu süreci gördüm. 2 yıldır görüyorum.
Mecburi.
İnanılmaz bir sevgi, müthiş bir şey ama çok zor. Şu an bu yaşımda değil. Biraz daha sonra.
Peki. Var mı?
Aslında genelde de kadınlarımız erken yaşta anne olup hani çocuklarının kendileriyle beraber büyümelerini isterler ama
Bu çok kişisel bir şey. Benim ablam 33 yaşında anne oldu. Bence inanılmaz uygundu onun için. Zor bir şey. <laughs> Harika bir duygu, inanılmaz ama zor.
Sizden nasıl bir anne olur? Hadi buyurun.
Ya, anaç bir insanım bence. İyi olur ya.
Çözeriz onu.
Daha sonra ama iyi olur.
<laughs> Peki.
<laughs>
çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Bir detay alsın arkadaşlar müsaadeniz olursa.
Tamam.
Buradan başladık, panoya doğru döndük.
Evet, döndük. <laughs>
Evet. Panoya doğru döndük. Yeter.
Nerede?
Allah fazla geçti sonra.